Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Bugün yanımda kimse yok. Doruk gelecekti ama şu anda canlı derste o. <clears throat> Videodan önce bayağı bir şey yaptım. Colt'a yeni kostüm aldım. Rock Yıldızı Colt. Ses kısayım. Rock Yıldızı Colt. Bull. Yeni karakterler çıkarttım. Bull. El Primo. Poco.
Anne 13 orada bitecek değil mi?
Ve Rico.
Evet, bağırma.
Ve Rico. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi de kupa yolunda 38 kupadan sonra şey gelecek. Poco ile oynayalım. Ya da yok. El Primo ile oynayalım. Yeni karakter alabiliriz arkadaşlar bu videoda. Büyük ihtimal alacağız da. Videoyu çok kısa tutacağım çünkü yeterli depolamam yok, öyle diyor. Ama bütün her şeyi sildim ama ben. Bilmiyorum. Hala doruklardayım bu arada. Vur vur vur. Ya yanlışlıkla attım. Ay, ay, ne oldu be? Çok sessiz kaldım. <laughs> Aa. Hadi be, atlayamadık. Boom. Ya nereye atlıyor? Adam burada ya. Birinci olduk. Nerede adam? Oo. Geldi. Hemen çıkalım. Bu arada aynen ya. Söyleyeyim. Bu arada yeni sezon geldi. Yani neymiş sezon ismi? Star Park'a hoş geldinizmiş. 3. sezon. Poco Star diye bir kostüm geldi Poco'ya.
Sonra öyle yani. Böyle arkadaşlar öyle görevler vardı ki. Ama <laughs> sezon bittiğinde gitti o kadar görev. Vallahi. Shelly'nin bir sürü görevi vardı. Colt'un bir sürü görevi vardı. Bull'un bir sürü görevi vardı. Vallahi hepsini bitirecektim. 50 kademe falan atlardım yani ben onlarla. Çok tatlı bu. Şu anda bir tane çadırın içindeyim. Küçük bebek çadırın içindeyim. Yatayım şöyle. Vur vur vur. O bende. Aldık. Çok eğlenceli la. Doruk soru çözüyor, duyuyorum ben. Video sesi geliyor mudur bilmiyorum. Boom. Doruk'la çekecektik videoyu. Ama tek başıma çektim derste diye. Onu bekleyebilirdim dersinin bitmesini ama canım istemedi. Bekleyemem onu. Bugün bir video daha gelebilir. PUBG videosu falan. Gelebilir yani. Az kaldı. Hadi 8 kupa. Koş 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 koş. Bu benim. Alamadık. Bu şey de benim. Uf uf uf. Ay, ultisini atacak diye çok korktum. Bunu da siz öldürün birbirinize. Ben enerji toplayıp yanlardan birinci olacağım. Puf. Sağ olasın.
Lan gözlerim.
Anne, galiba ders bitti. Vallahi dersimiz sonlandırılmıştır dedi. Erim.
Doruk, video çekiyorum.
Tamam. Geleyim mi yanına?
Gel otur.
Tamam. Yok anne, yok.
Gel. Alo. Buradayım salak.
Şey yapacağım, şarj aletimi alıp geliyorum ben oraya
<laughs> Hı, tamam. Arkadaşlar, Jessie'yi açtık.
Yemin et.
Yemin ederim bak.
Aha.
Bak Jessie açıldı.
Oh, tamam, gözünün önünde şey. Kameranı açsana, şöyle yüzün gözüksün.
Öyle yok ki bende.
Var var. Açayım mı?
Nasıl lan?
Kaydı kapat.
Hı, ah. Şu anda kapatamam kanka.
Kayıt uygulaması var bir tane. Ona tıkla, onu indirelim.
Hayır ya kanka, ben memnunum.
Tamam hadi şey.
Bilgisayarım olduğunda şey yapacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jessie'yi de aldık. Bu videomuz da bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi bugün Doruk'la bir PUBG videosu falan çekebiliriz. Gelebilir bir videoda. Dediğim gibi. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.